Evet Elif Hanım. Şşt. Tamam, doldu tablet süren. Bitti. Artık sözünü tutacağım. Bu cevizler yenecek.
Hayır, yemeyeceğim.
Ne hayır yemeyeceğim?
Yemeyeceğim.
Hı?
Yemeyeceğim.
Mecbur yiyeceğim, mecbur.
Yemeyeceğim.
Kapat tableti.
Yemeyeceğim. Ha, yemeyeceğim.
Kaldır.
Yemeyeceğim.
Saat kaç oldu bak, verdiğim süre doldu. Yiyeceğim bu cevizi.
Yemeyeceğim.
Ama bak cevizi yemezsen kızım, bu kafan çalışmıyor. Bak bölmeyi yapamıyorsun, çarpmayı yapamıyorsun. Kaç gündür uğraşıyor. Çarpıyorum, bölemiyorum, bölüyorum, çarpamıyorum. Ne yapacağım? Lütfen. Ne?
Yemeyeceğim, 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 yemeyeceğim.
Ne olur, ne olur? Acıcık, acıcık. Hı? Acıcık.
Yemeyeceğim ama.
Kız, ben senin babanım.
Ama yemeyeceğim baba.
Ben ne yalvartıyorsun? Çekil bakayım.
Ama baba.
Hı?
Yemeyeceğim.
Ne yemeyeceğim?
Yemeyeceğim.
Niye? Benim hatırımda mı yok?
Hayır ama yemeyeceğim.
Hı?
Yemeyeceğim işte.
Bak önce bir tane üzümden ye. Hı?
Yemeyeceğim. Yemeyeceğim, yemeyeceğim, yemeyeceğim.
Üzümden bir tane ye üzümden. Sonra da arkasından ceviz ye, ne olur?
<laughs> Yemeyeceğim, yemeyeceğim.
Hı? Hı?
Yemeyeceğim. Yemeyeceğim, yemeyeceğim, yemeyeceğim.
Ama olmuyor, çok ayıp ya. Ne olacak?
Ama yemeyeceğim.
Nasıl? Cevizi nasıl yiyeceksin?
Yemeyeceğim.
Ezeyim mi bunu?
Evet.
Ezeyim de vereyim mi? Hep bir takla atıyorum böyle. Ben tabletle oynayınca söz yiyeceğim demiştim.
Öyle bir şey demedim.
Nasıl öyle bir şey demedi? Sen fırıt mısın? Hı?
Bir şartla yerim cevizi.
Ama önce yani şartın olursa önce cevizi yersin. Tamam mı? Ondan sonra ben şartı yere getiririm. Bak. Tabletle oynayayım, söz cevizi yerim baba dedim.
Tamam.
Tabletle oynadın. Cevizi yemedin.
Ama bir şartla yerim bu cevizi. Beni ayağında sallayacağım.
Ayağımda sallayacağım.
Evet.
Uyuyacaksın mı peki? Ya kocaman kız oldun.
Allah bilir.
<laughs> Kocaman kız oldun, ne olacak?
Sen bilirsin o zaman ye.
O zaman tamam, önce cevizi yiyeceğim.
Tamam.
Söz mü?
Söz.
Ben zaten sözümü tutarım biliyorsun yani.
Tamam hadi.
Hadi aç bakayım.
<laughs>
Al bu üzümden de ye. O ne, o ne biçim suat?
Sevmiyorum.
Neyi sevmiyor? Al şunu da al. Yiyeceğim bunları hep. Hı? Üzüm de ye, üzüm. Üzümden güzel gider. Yağ gibi böyle. Bu sıfatın ekşitliğine bak hele ya. Çok ayıp ama ya. Hadi bakayım açık daha iyi. Hı.
Günde 2 tane 3 tane ceviz yesen hiçbir şeyin kalmaz. Bu kafan çalışır bu kafan. Bak şimdi kafan nasıl çalışmıştır. 6 kere yedi.
<laughs>
Bak tak diye söyledin. 6 kere 60. Evet. Ha.
360.
Biraz geç çalıştı ama çalıştı neticede. Gitmeyin. <laughs> Git yürü hadi. Kalk. Gel. Hadi. Hemen hem ayağımda git yastığını şurada yastığını al da gel. Hem ayağımda sallarım.
Alayım mı?
Hem bir yandan da ceviz yersin, tamam mı?
<laughs> Ve yatarken yemek yemek.
Yat. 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 Çok büyük mikropsun biliyor musun sen? Hı? Hiç yakışıyor mu sana?
<laughs>
Git ileri git. Şu bacaklara bak. Kocaman bacakların oldu. He?
Evet.
Şşş, gülme, uyu. E bebeğim e e e. E bebeğim e e e. Pış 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 pış. Elif pış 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 pış. Bak hele. Şşş. Sen arkadaşlarına hep anlatacağım.
Niye?
Ne demek niye?
Bilmiyorum ki arkadaşlar mı?
Elif. Bilmiyor mu?
Evet.
Öğrenirim, zor bir şey mi? Elif hep benim ayağımda sallanıyor da uyuyor diyeceğim. Artık diyeceğim o kocaman bir bebek oldu Elif diyeceğim. He?
Yani.
Ne diyemem? Vallahi derim. Şu sallamayı unut artık. Bak herkese reklam oluyor. Ne gülüyorsun kız? He? Ceviz ye, ceviz. Ceviz ye. Hı? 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 Ne zaman uyuyacaksın? Hı?
1200 gram.
Hı?
Saat 5'te.
İyi lan vallahi. İki videonun şeyine de cevizi yedirdim ya, helal olsun vallahi bana. Çak kız. <laughs> Ne zaman uyuyacaksın sen?
5'te.
5. Kaç?
5'te.
5'te mi? Sabah 5'te mi? 5 geçti.
5'te.
Ertuğrul gibi bir şey.
Hayır.
<laughs>
5'te yapacağım.
İyi. İyi hadi yeter mi? Hı? Yeter değil mi?
Uyuyana kadar.
Hadi iyi geceler diyeyim.
İyi geceler.
İyi geceler.